Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nefis mi nefis bir pilav yapacağız. Bildiğiniz tüm pilavları unutun. Kabaklı, nohutlu pirinç pilavı. Baharat olarak içerisine tarçın, karabiber ve karanfil giriyor. Malzemelerim iki su bardağı pirinç, bir kase haşlanmış nohut, bir kase bal kabağı veya mısır kabağı veya yeşil kabak kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı tuz, üç su bardağı sıcak su ekleyeceğiz. Yapım aşamaları: pirincimizi iki bardak suda, sıcak suda az miktar tuz ekleyerek on dakika demlemeye bırakıyoruz. on dakikanın sonunda tavamıza tereyağımızı ekliyoruz ve süzdüğümüz pirinçleri tavamıza ekliyoruz. Pirincimizi bir miktar kavurduktan sonra üzerine haşlanmış nohutları ve kabağımızı ekliyoruz. Ben bal kabağı kullandım. Dondurucuya eklemiştim kıştan. Dilerseniz tazesini bulabilirseniz tazesini de kullanabilirsiniz. Kullanacak olduğunuz kabak hangi kabak olursa olsun önceden haşlamanıza gerek yoktur. Zaten pilav suyunu çekene kadar kabak çabuk pişen bir sebze olduğu için çabucak pilavla beraber pişecektir. Bir miktar daha pirinçlerimizle beraber kavurduktan sonra en son baharatlarını ekliyoruz ve karanfilini de ekleyerek yaklaşık üç dakika kadar pirinçlerimizi kavuruyoruz. Kavurma işlemi çok önemlidir. Pirincin tane tane olması için, lapalanmaması için pirincinizin hafif kıtır olması gerekmektedir. Elinizle kontrol edebilirsiniz veya hafif rengi dönmeye başladığı zaman su ilavesinde bulunabilirsiniz. Pirinçlerim kavrulduktan sonra üç su bardağı kaynamış suyumu ekledim. Kısık ateşte büyük ocağın en kısığını alarak yaklaşık yedi sekiz dakika içerisinde suyunu çekmesini sağladım. Bakın gördüğünüz gibi üç bardak su malzemelerimin hepsine tamamen yetti. Bütün malzemelerim çok güzel pişti. Pişen pilavımızı, asıl önemli olan püf noktası budur. Pişen pilavımızın buharıyla demlenmesi ve tane tane olması için temiz bir bez, sofra bezi olur, herhangi bir mutfakta kullandığınız örtü olur. Onunla tencerenizi kapağını kapatarak güzelce sararak on dakika, en az on dakika, maksimum vaktiniz varsa yarım saat dinlendirin. Ben on dakika dinlendirdim. Bakın on dakikanın sonunda pirinçlerim tane tane tel tel dökülüyor.
Kendi buharıyla demlenen pilavımızın kapağını açtıktan sonra bütün malzemeleri iyice karıştırarak hem içerisinde birikmiş olan havayı alacaksınız, hem de bu işlemi yaptığınız zaman içerisinde köşelerde kalmış olan yağlarınız bütün malzeme ile harmanlanacaktır tekrardan. Ve normal yaptığınız pilavlarda da bu yöntemi kullanırsanız hem bezle sarıp demleme yöntemini hem de açtıktan sonra karıştırıp harmanlama yöntemini pirinçleriniz lapalanmayacaktır. Ana yemeklerinizin yanına, misafir sofralarınıza dilediğiniz gibi süsleyerek kullanabilecek olduğunuz şahane bir tarif ve şahane bir lezzet. Bir püf noktası daha vermek istiyorum. Pilavınızın tadının lezzetli olmasını istiyorsanız pirinçlerinizi kavurmaya başlamadan önce tereyağınızı benim videomda gördüğünüz gibi hafif pembeleştirdikten sonra pirincinizi kavurmaya başlayın. Bu pilavınıza daha da lezzet katacaktır. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorum yapmayı ve zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun.